Onu ilk gördüğümüzde bir canavar sandık. Metalik bir iskelet, ürkütücü bir ses, dört ışın kılıcıyla Jedi'ları doğrayıp geçen bir ölüm makinesi. Ama General Grievous bir makine değildi. O bir adamdı. Bir halkı vardı, bir geçmişi, bir kalbi ve hepsinden önemlisi bir öfkesi. Bu hikaye bir kahramanın nasıl canavara dönüştüğünü anlatıyor. Bu General Grievous'un hikayesi. İsmi Qymaen jai Sheelal'dı. Kaleesh gezegeninin kırmızı topraklarında doğmuş bir savaşçı. Onun için savaş bir gelenek değil, bir zorunluluktu. Halkı Yammular adı verilen başka bir türle savaşa zorlanmıştı. Kaleesh halkı açlıktan ölürken galaksi sessizdi. Cumhuriyet ise taraf tutmuştu. Grievous'un gözünde adalet o gün öldü. Qymaen düşmanlarını tek tek alt ederken içinde büyüyen öfkeyi bastıramıyordu. Ama onu asıl değiştiren şey savaşlar değil, kayıplarıydı. Aşık olduğu kadın savaşta hayatını kaybetti ve kalbindeki son sıcaklık da onunla birlikte gömüldü. İntikam için yaşarken bir gün bir kaza yaşadı. Ancak bu bir kaza değildi. Sith Lord'u Dooku'nun planıydı. Grievous'ın gemisi patlatıldı, vücudu paramparça oldu ve o andan itibaren artık sadece bir silah olacaktı. Onun cesedi ellerinde bir silaha dönüşecekti. Separatist bilim insanları Qymaen'in ruhunu bir zırhın içine hapsetti. Organlarından geriye sadece gözleri, beyninin bir kısmı ve kalbi kalmıştı. Artık adı Grievous'tu ve sadece bir amacı vardı: Jedi'ları yok etmek. O artık bir generaldi ama kalbinde komut değil, kin taşıyordu. Jedi düzeni ona göre yozlaşmış bir sistemin sembolüydü. Onun için her öldürülen Jedi geçmişinin intikamıydı ve her ele geçirilen ışın kılıcı ölü bir hayalin hatırasıydı. Grievous dövüşmeyi makinelerden değil, Count Dooku'dan öğrendi ama onun tek öğretmeni öfkeydi. Yaptığı her hamle sadece bir taktik değil, bir çığlıktı. Öfkesini bastıramıyordu çünkü artık onu bastıracak bir kalp yoktu. Sadece ateşle yanan metal bir kafesin içindeydi. Galaksi yanarken Grievous bir hayaletten farksızdı. Her saldırısı yıldız sistemlerine kabuslar getiriyordu. Onun adı duyulduğunda Jedi'lar bile tedirgin oluyordu. İmparatorluk öncesi dönemde Jedi'ların düşmanı çoktu. Ama hiçbiri Grievous kadar kişisel değildi. Onlar için Grievous bir silah değil, bir lanetti. Ama her kötülüğün bir karşıtı vardır. Obi-Wan Kenobi, Grievous'un yolunu tekrar tekrar kesen bir gölgeye dönüştü. İkisi galaksinin farklı cephelerinde savaştı ama kaçınılmaz son hepsini bir noktada buluşturacaktı. Peki o öksürük, bu metal yaratığın içindeki tek insanlık kırıntısı mıydı? Hayır. Coruscant kuşatması sırasında Jedi ustası Mace Windu ona ölümcül bir darbe indirmişti. Göğsü ezildi ve o günden sonra her nefesi bir işkenceye dönüştü. Utapau, Grievous'un son karargahı, son nefesini vereceği yer. Ama o bunu bilmiyordu.
Yıllar süren nefret, kayıplar ve acının ardından karşısında duransa bir Jedi'ydı. Ama o Jedi sıradan biri değildi. Obi-Wan Kenobi ilk defa Grievous'u korkutan bir isimdi. Bir Jedi, bir generali yenmek için blaster kullandı. Demir kaburgalarının arasına sıktığı kurşunlar onun kalbini değil, kalan son insanlığını parçaladı. Grievous öldü ama onu öldüren bir mermi değildi. Yıllar önce başlatılmış bir ihanet zinciriydi. Bir halkın yalnız bırakılmasıydı. Bir adamın göz göre göre makineye dönüşmesiydi. General Grievous, kimine göre acımasız bir savaş suçlusu, kimine göre ise sistemin ezdiği bir savaşçı. Ama her kötü bir zamanlar iyiydi.